Selam. Şimdi e, özellikle kolektif enerjide çok yoğun böyle e, kıskançlık, kafa karışıklığı, böyle şüphe enerjisi gibi bir şey gördüm. Aklınızdaki kişi e, sizi kıskanıyor mu yoksa hiç umursamıyor mu yoksa hiç umrunda değil misiniz? Bir buna bakalım. Aklınızdaki kişi, beni izleyen kişilere e, bu video karşınıza çıktıysa size niyetleniyorum ama e, alma verme dengesi için beni takip edebilirsiniz. Bakalım aklımızdaki kişi kıskanıyor mu? Özellikle son zamanlarda e, bir yerlere gidip geldiyseniz ve sosyal medyada bunu paylaştıysanız, bu durumu gördüyse bu durumu kıskanmış olabilir. Evet, sizinle ilgili geçmiş anılara özlem var. Zaten son zamanlarda kolektifte geçmişe özlem çok fazla. Ve dolunay sürecindeyiz şu anda. Bakın, dolunayın etkisinden kaynaklı da aslında biraz bu özlem fazlaca artmış olabilir. Yani biraz daha böyle duygularını derin yaşıyor olabilir ama e, özlesem de bazı şeyleri zamana bırakmak zorundayım. Şu an için herhangi bir şey yapamam. Başka, evet, yani bu durumu iyileştirmek istiyorum. Neden bu kadar geçmişe odaklandım? Neden onu o kadar düşünüyorum? Neden böyle eskilere gittim gibi e, düşünüyor olabilir ama diyor ki çok yakın zamanda böyle dört gün, dört hafta ya da ayın dördü, on dördü, en geç yirmi dördü. Yani böyle dörtlü bir zaman dilimi içerisinde bu kişi sizinle iletişim kurma konusunda kendini baskılamaya çalışırken aslında ani bir iletişim kurabilir. E, muhtemelen bu kişi artık böyle sizinle ilgili anılardan ötürü, yani sizinle ilgili kıskançlığı var. Bunu çok belli etmemeye çalışıyor. Uzaktan izliyor. Bu durumu çok böyle gizli saklı, belki hani böyle hikayelerinize e, fake hesaplardan falan bakıyor eğer sosyal medyanız açıksa ya da bir şekilde kendini göstermeden sizi izliyor ama sanki ben seni hiç umursamıyorum havasında. Ama diyor ki dörtlü bir zaman dilimi içerisinde kişi aniden bir iletişime geçebilir. Çünkü geçmiş enerji çok fazla yoğun. Geçmişe e, karşı bir özlemi var. Sizinle geçmiş sürecine, iyi kötü ne yaşandıysa hepsini özlüyor. Ve ani bir cesaretle bu kişi sizinle iletişim kurabilir, haberleşebilir, konuşabilir, bu özlem durumunu bastırabilir. Hatta size üzgün olduğunu, mutsuz olduğunu, sizden sonra çok aradığı süreci bulamadığını, bazı şeylerde çok fazla mutlu olamadığını söyleyebilir. Yani evet, aklınızdaki kişide özlem var. Bu özlem onun motivasyonu çok fazla düşürüyor ama bazı şeyleri zamana bırakmalıyım diyor. Zamana bıraktığı yerde ani bir dürtüyle zamana bırakmadan harekete geçebilir. Bu da dörtlü bir zaman dilimi içerisinde iletişimle gerçekleşebilir. Aldık, kabul ettik.